Herkese tekrar merhaba. Geçen dersimizde L V M alanları oluşturma ve var olan L V M alanlarını genişletme ile ilgili örnekler yapmıştık. Bu dersimizde de L V M ile ilgili örnekler yapmaya devam edeceğiz. Yalnız bu dersimizde göreceğimiz L V M komutları, örnekler biraz daha spesifik konular olacak. İlk örneğimiz bir L V M diski üzerindeki veriyi başka bir disk üzerine taşımakla ilgili olacak. Pvmove komutunu kullanacağız ve var olan bir L V M diski üzerindeki veriyi kesintisiz bir şekilde başka bir disk üzerine taşımış olacağız. Bu hangi senaryo için geçerli bir çalışma, bir örnek? Şöyle düşünelim. Yeni bir storage aldık. Var olan storage üzerindeki veriyi yeni storage üzerindeki disklere taşımak istiyoruz ve bunu yaparken de herhangi bir kesintiye sebep olmak istemiyoruz. Bu durumda bize yardımcı olacak olan komut pvmove komutu olacak. Dilerseniz komutun nasıl çalıştığı ile ilgili örneklere geçiş yapalım. Geçen dersimizde çalıştığımız sunucu üzerinde tekrar oturum açtım. L S B L K tire F diyorum ve sunucuya takılı olan diskleri listeliyorum. Hatırlarsanız S D H ve S D I diskleri üzerindeki L V M alanlarını kaldırmış ve tüm bölümleri silmiştik. İsterseniz S D H ve S D I disklerini kullanarak buradaki çalışmayı yapalım. S D H diskini kullanarak yeni bir volume grup oluşturacağız. Daha sonra S D I diskini S D H diski ile değiştireceğiz. Volume grup oluşturma kısmına geçiyorum. Pvcreate komutuyla hatırlarsanız diskimi hazırlıyorum L V M için. Komut çalıştı. Vgcreate komutuyla test V G diyeceğim ismine. Slash dev S D H diyorum. Enter dedim. Oluşturdum. Kontrol L ile ekranımı temizledim. L V create komutunu çalıştıracağım. Tire n test L V diyorum. Tire küçükle boyutu belirleyeceğim. yüzde yüz volume grup olacak şekilde. Nereyi kullanacağım? Test V G'yi kullanacağım. Enter. Bir bölüm algıladı burada. Kullanayım mı diyor. Evet diyorum. Wipe kullan. Tamam. Test V G. L V S bakıyorum. Oluşturdu mu? Test L V. Evet. Onu da oluşturdu. Şimdi M K F S nokta X dört ile formatlıyorum alanımı. Dev test V G test L V formatladım. Şimdi kontrol L alanımı mount edeceğim. Dev test V G test L V. Nereye? M N T'nin altında test L V diye bir alan olması gerekiyordu. L V test pardon. Enter dedim. D F H T diyorum. Evet, gördüğünüz üzere alanımızı oluşturduk ve mount ettik. Şimdi yapacağımız işlem alan üzerinde, bu disk üzerinde bir dosya oluşturmak ve bu dosyayı online şekilde taşımak. Ekranımı temizliyorum. Mount ettiğimiz alan üzerinde dosya oluşturmak için iki farklı yöntem göstereceğim sizlere. Bunlardan ilki fallocate komutu. Fallocate komutu bir disk üzerinde o disk alanına gerçekten veri yazmadan dilediğimiz büyüklükte dosya oluşturmayı sağlayan bir komut. Fallocate tire L parametresi ile dosyanın büyüklüğünü belirleyeceğim. Örneğimde iki gigabayt diyorum. Nerede oluşturacağım? M N T'nin altında L V testin içerisinde oluşturacaktım. Dosyanın ismi ne olsun? Deneme nokta img diyorum. Enter dedim. L S tire A L H diyorum. Slash M N T L V test. Bakın iki gigabayt büyüklüğünde deneme imaj isimli bir dosya oluşturdum. Dediğim gibi gerçekten veri yazmıyor. Sadece bu alanı rezerve ediyor. Nasıl olduğunu merak ediyorsanız size dosya sistemleri konusunda bırakmış olduğum How to'yu, makaleyi incelemenizi öneririm. Inode'lar konusunda bunu detaylı bir şekilde o makalede açıklıyor. Ekranımı yine temizledim. Size göstereceğim ikinci komut D D komutu olacak. D D komutu ilginç bir komut. Dosyalar arasında veri kopyalamayı sağlayan bir komuttur D D komutu. Birçok kullanım alanı vardır. Şimdi birkaç örnek size bu kullanım alanından örnekler göstereyim. İlk önce kopyalamak için bir dosya seçelim. L S A L diyorum. Anaconda K S C F G'yi kopyalayabilirim. İçine bir bakalım. V I ile açalım. Anaconda'nın kurulum esnasında otomatik olarak oluşturduğu dosya. Ekranı siliyorum. D D komutunun en genel kullanımı şu şekilde. D D input file diyorsunuz. Eşittir. Dosyanın ismi Anaconda K S C F G ve output file diyeceğiz. O F kısaltmasıyla örneğin copy nokta T X T diyelim. Enter diyorum. Bakın kopyalamanın tamamlandığına dair ve kopyalama hızı. Burayı unutmayın. Daha sonra bu konu hakkında konuşacağız. Burası önemli. Kopyalama hızını da bize listeledi gördüğünüz üzere. Tekrar L L diyorum. Evet, bakın copy T X T de burada oluştu. Boyutları aynı. V I ile açıyorum. Copy T X T diyorum. Evet, bakın dosyayı kopyaladı. Neden D D'yi kullanıyoruz? İsterseniz biraz da ona bir bakalım. D D komutu verileri dosyadan blok blok okur ve hedef dosyaya yine blok blok yazar. Bu özelliğinden dolayı aygıt dosyalarıyla çalışmak için çok uygun bir araçtır. Peki aygıt dosyaları nelerdir? Linux kurulumu dersinde bundan bahsettiğimi hatırlıyorum. Özellikle disk oluşturma, partisyon oluşturma bölümünde bahsettiğimi hatırlıyorum. Şöyle yapalım. Ls slash dev diyelim ve aygıt dosyalarına bir göz atalım. Linux, Unix sistemlerde tüm aygıtlar aslında dev dizinin altında bir dosya ile temsil edilir. Örneğin ls al diyelim ve slash dev sd yıldız diyelim. Enter diyorum. Bakın bizim bütün hard disk aygıtlarımız, biraz önce L S B L K ile bakmıştık. Hepsi burada bir dosya ile temsil ediliyor. Bakın partisyonları da öyle ya da kendi blok halleriyle de burada bir dosya ile temsil ediliyorlar. Bu yazıcı aygıtları için geçerli, C D ROM'lar için geçerli, SCSI aygıtları için geçerli. Aklınıza gelen Linux sistemlere takılabilecek her aygıt aslında bir dosya ile temsil edilir. Bakın burada mesela C D ROM aygıtı var. Aygıtlar temelde bir dosya olduğu için bu dosyalar arasında veri kopyalama D D komutuyla mümkün olabilmektedir. Örneğin ben dev S D C bir diskinde bulunan bir veriyi D D komutuyla dev S D C ikiye çok rahat bir şekilde kopyalayabilirim. Ya da dev S D D'de bulunan veriyi dev S D E'ye kopyalayabilirim. Şöyle bir örnekle gösterelim. Ekranımı temizliyorum. D D if diyorum eşittir slash dev S D H diyorum. Off diyorum slash dev S D I diyorum. Çok affedersiniz. Şurada eşittir olacak. Of dev S D I diyorum. Bu komut şunu yapar. Dev S D H diskini dev S D I diskine birebir şekilde kopyalar. Yani bir çeşit klonunu alır. Buradaki veriyi siz buradaki bir diske kopyalayabileceğiniz gibi, aygıt dosyasına yazabileceğiniz gibi farklı bir dosyaya da yazabilirsiniz. Örneğin S D H nokta I M G gibi bir imaj dosyası haline de getirebilirsiniz. Bunlarla ilgili örnekleri yine bu dersin açıklamalarına bırakıyor olacağım. Muhakkak açıklamaları okuyun. Oradaki örnekleri yapmaya çalışın D D ile ilgili olarak. Çünkü hem günlük hayatımızda sistem yönetiminde hem de eğitimimiz boyunca sıklıkla kullanacağımız komutlar arasında yer alacak. Biz kendi örneklerimize isterseniz geri dönelim. Çok fazla uzatmak istemiyorum konuyu. Ne yapacağız şimdi? Aynı fallocate olduğu gibi D D ile bir tane dosya oluşturacağız. D D if eşittir slash dev zero aygıtını kullanacağım. Zero aygıtı ASCII karakter tablosuna göre null karakteri üreten bir aygıt. Bir de bunun kardeşi var, urandom. Bu da random değerler üreten bir Linux aygıtı. Bunlar mantıksal aygıtlar. Fiziksel birer aygıt değil bunlar. Yapacağı şey şu: zero aygıtının oluşturduğumuz dosyanın, yani output file diyorum, slash M N T'nin altında nereye mount etmiştim? L V testin altında deneme imajı deneme iki nokta img yapalım. Bu dosyanın içerisine zero karakterleri dolduracak. Random aygıtını kullanmış olsaydım rastgele üretmiş olduğu karakterleri yine bu deneme iki imaj dosyasının içerisine dolduracaktı. Dikkat ederseniz elimde belirli bir dosya yok. Yani burada bir aygıt dosyası var ve hedef dosya var. Bu dosyanın büyüklüğü ne olacak? Hatırlarsanız D D komutunun blok blok okuyup yazdığını söylemiştim. Şimdi block size parametresini gireceğiz. Eşittir diyorum. Buradaki örneğimizde iki yüz elli altı megabayt diyebilirim. Şunu söylüyorum. Block size iki yüz elli altı megabayt dev zero aygıtından git veriyi oku. Ondan sonra gel deneme imaj dosyasının içerisine yaz diyorum. Ne kadarlık bir veriyi yazmak istiyorum buraya? dört tanesi bir gigabayt yapar. üç ya da dört gigabayt yazmış olsak count eşittir on altı desem dört gigabayt büyüklüğünde bir veri yazmış olacak komutum. Enter diyorum. Evet, tamamlandı. altı yüz yirmi beş megabayt saniye hızında yazdı. L S A L H diyorum. Slash M N T L V test diyorum. Evet, dört gigabayt büyüklüğünde toplamda veri yazmış oldu. Şimdi ilk dosyamın büyüklüğü iki gigabayt. Bunu fallocate ile oluşturdum. Hatırlarsanız bu rezerve edilecek şekilde oluşturulmuştu. Gerçek bir yazma işlemi yapılmamıştı. Deneme iki do- dosyası ise D D komutuyla yapıldı ve gerçekten bir yazma işlemi yapıldı. Disk alanının içerisindeki her bölge zero karakteriyle doldurulmuş oldu. Dosya tümüyle zero karakteriyle de şu an dolu. Her iki yöntemi de kullanmış olduk. Şimdi diski ekleyip çıkarma işlemlerine geçebiliriz. Ekranımı temizliyorum. L S B L K komutu tire F diyerek disklerimin son durumuna göz atıyorum. S D H diski gördüğünüz üzere test V G, test L V alanlarının üzerinde şu an barındırıyor ve dikkat ederseniz M N T L V test olarak mount edilmiş durumda. Yani alan kullanılıyor. Şimdi S D I diskini test V G alanına ekleyeceğim ve S D H diski üzerinde bulunan veriyi canlı bir şekilde S D I'ye taşıyacağım. Ekranımı temizledim. Pvcreate komutuyla slash dev S D I diyerek S D I diskimi hazır hale getirdim. V G extend diyorum. Test V G ekleyeceğim. Slash dev S D I'ye ekledim. Şimdi pvmove komutuyla slash dev S D H üzerindeki datayı slash dev S D I üzerine taşımaya başlıyorum. Evet, taşıma başladım. Bu taşıma işlemini çok büyük yük altındayken yapmayın. Darboğaza sistemi götürürsünüz. Evet, taşıma işlemi tamamlandı. Şimdi P W S komutunu kullanıyorum. Bakın gördüğünüz üzere on gigabaytın onu da şu an boş durumda dev S D H'ta. Free olan sadece bir gigabayt alan kaldı S D I disk üzerinde. Şu an alan mount edilmiş durumda. V G reduce komutuyla slash test V G slash dev S D H'ı test V G'den çıkarıyorum. Çıkardım ve pvremove komutuyla da dev S D H üzerindeki işareti siliyorum. Ekranımı temizledim. L S B L K tire F diyorum. Bakın S D H diski şu an boş. Herhangi bir veri yok. S D I diski üzerinde test L V ve gördüğünüz üzere M N T L V teste mount edilmiş durumda. Kontrol L dedim. L S A L H slash M N T L V test gördüğünüz üzere deneme imajım, deneme iki imajım burada olduğu gibi duruyor. Evet, çok zor bir işlem değil gördüğünüz üzere pvmove. L V M teknolojisi çok kullanışlı bir teknoloji. O yüzden işletim sisteminin kurulumu esnasında muhakkak L V M alanlarını, L V M teknolojisini kullanmamız gerektiğini ısrarla ve ısrarla söyledim. Günlük dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki L V M dersinde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.